Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horor Tale oynayacağız arkadaşlar. Şu arkadaşımız bu oyunu biliyor. Korku oyunu arkadaşlar. Hele şu hareketlere bak. Elini yüzüne tutuyor. Yarrak kafalı seni. Evet arkadaşlar, böyle bir salaktan kaçmayı deneyeceğiz. Gözü yok ki amına koyayım. Bu bizi nasıl görecekse artık. Elini boynuna falan atıyor. Elini yüzüne değiyor. Ne bu şekillik amına koyayım. Kendine gel amına koyayım. Davet et. Yok, devam etmiyor yapacağız dedik. Devam et diyelim. Bak yeni oyun. Yeni oyundan şimdi başlayalım arkadaşlar. Kolay oynayalım. Bir sonraki bölümlerde isterseniz zorda veyahut da ekstrem zorluklarda oynayabiliriz. Evet, bakalım nerede doğacağız. Ağustos 1999 Illinois. Bura ne amına koyayım, 1999'a geldik bir anda. Oha ve bak ahırdayız amına koyayım. Kardeşlerimdeki ahır gibi lan. Kardeşlerim dizisini izleyenler bilir amına koyayım. Bura ahır gibi bir yer. Buraya yuva mı kurduk amına koyayım? Evet, şimdi burada çekmece var. Işık da çok güzel olmuş. Yani çok güzel yapılmış amına koyayım işte. Burada şey var. Ben niye anlatayım ki amına koyayım? Anahtarı arayak. Anahtar nerede? Şimdi broşür var. Aha. Lütfen onları bulmamıza yardım edin. İsim Bloody Mary. Evet, yaş 11. Bunu herhalde kaçırmışlar mı? Ne yapmışlar? Bilgisi olanlar numara tarafından bize ulaşabilir. Ya yarram numara şeyim var. Telefon mu var? Nerede ulaşacağım sana? Şimdi buna bakalım. Tom lütfen yumurtaları topla ve onları Harry'e götür. Annesi ve ben arama ekibine katılacağız. Billy ve Emma henüz bulunamadı. Not ev tamirleri için tedavi edildi. Geceye kadar ya nasıl geçirin, dikkatli olun ve geç kalmayın. Hiçbir sikimi anlamadım. Aç burayı. Aa, açıldı, tamam. Yani güzel bir ev arkadaşlar. Bu arada ben bu oyunu daha önce girmiştim, oynamıştım. O yüzden hatırlıyorum az çok oyunu. Evet. Ne diyor? Annem beni terk etmeden önce bilmem ne. Ne demek istiyorsun? Şaka yapıyorsun. Biraz bir ses açalım.
Roger that.
Anlaşıldı. Merkezde buluşuruz, tamam.
Headquarters.
Neye anlaştın amına koyayım? Ne var anlaştın? Tamam dedi. Biraz sesi kısalım. Arkadaşlar sesi neden kısıyorum onu da söyleyeyim. Yani sesim size daha iyi gelsin diye sesi kısıyorum. O yüzden yani. Yoksa açardım sesi. Şimdi yumurtaları al dedi galiba. Yani benim oynadığıma göre söyleyeyim arkadaşlar. Ben daha önce oynamıştım, o yüzden biliyorum. Yumurtayı aldık. Şimdi buraya mı koyuyoruz? He tamam. Yumurtaları alacağız. Ve buraya koyacağız.
Al koy. Al koy amına koyayım. Başka bir sikim yok. Hizmetçi gibi alıp koyuyoruz amına. Şu kaydı biraz üste alalım. Ne verdi? Oyunu daha iyi kaydı. Ya siktir git sonra birader ya. Oyun oynarken şöyle şeyler yapmayın bak. Oyun oynarken şöyle şeyler yapmayın. Reklam da vermeyin. Şey de 5 yıldız bilmem ne istiyorum da demeyin. Zaten bu oyunu oynayıp da sen bir arkadaş girip yorumlara yazar zaten. Hani devamı gelsin, şu bu gelsin, çok güzel olmuş der zaten. Tavuk var lan burada. Amına koyayım. Elektronik tavuk mu yaptınız? Yani oyunun arkadaşlar müzikleri falan çok iyi. Bakın açayım. Yani hani sikeyim konuşamadım. Açayım sesi. Arkadaşlar adeta huzur verici bir ses. Çok güzel yapmışlar. Ahır da amına koyayım ne biçim ahırsa. Ahır mıdır, hayvanat bahçesi midir nedir anlamadım ben. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu şuraya koyalım. Şimdi büyük ihtimalle buradan haritadan gideceğiz arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlara ben hemen anlatayım arkadaşlar. Bu haritaya tıklıyoruz. Rastgele bir yere tıklıyoruz. Aslında rastgele tıklayamıyoruz. Bize bir seçenek verilmiş. Şimdilik bir tane seçenek verilmiş. Oraya gitmemiz lazım. Bir oraya gidelim. Ağaç eve gidelim. Evet. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet. Karşımıza büyük ihtimalle bir adam çıkacak diye biliyorum. Evet. Bu yarrak kafalı çıktı. Şimdi bakalım bundan kurtulabilecek miyiz? Aha tamam. Nerede doğduk? Şöyle bir yerde doğduk. He, adam bizi tıkadı amına koyayım bir yere. Oğlum gel kafanda bunu kırayım istiyorsun değil mi? İlla geleyim yani. Yanına geleyim kafanda bunu mu kırayım istiyorsun? Arkadaşlar şimdi bu adam bizi buraya tıktı ya. Bu adam buralarda bir yerlerde dolaşıyor. Bizi sikmek için dolaşıyor resmen. Ben anlamıyorum. Hiç mi işin gücün yok? Bakın arkadaşlar burada amına koyayım. Gel taş fırlatacağım sana gel. Buna taş fırlatınca arkadaşlar 5-10 saniye duruyor diye biliyorum. Yani donuyor olduğu yerde. Allah amına koyayım. Ne oldu? Elini yüzüne atarsın. Yarrak kafalı. Yüzünü siktiğim. <laughs> Kulağa bak amına koyayım. Kulağını sikeyim. Kulağını sikeyim lan. Burada ne var? 20 tane bulmamız gereken bir şey varmış arkadaşlar. 20 tane. Amına koyayım ben nasıl bulayım 20 tane ya? Bu adam da beni tıkmış buraya amına koyayım. Peşimizden geliyor geliyor duruyor. Şimdi tam gaz devam edelim. Sesi biraz daha kısalım. Sesim duyulsun arkadaşlar size. Amına koyayım geliyor adam. Adam geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç amına koyayım. Kaç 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 kaç. Ağzına sıçayım. Nereye geldik la biz? Oğlum bura şeymiş amına. Gidilmiyor. Tünel mi? Neydi amına koyayım onun ismini unuttum. Sikeceğim şimdi oyununuzu da ha.
İsmini unuttum. Boş verin arkadaşlar. Ananı sikeyim. Oğlum ne ara çıktın karşıma? Şimdi burada bir kuyu var. Bu kuyuya bakabiliyoruz mu? Ya sikeceğim ama şimdi. Seni tutacağım bu kayaya kafanı vuracağım şimdi ya. Evet. Arkadaşlar bu bizi salmıyor gördüğünüz üzere. Şimdi biz eşya bulmaya mı koyulalım? Ne yapalım amına? Oğlum burada bir şey mi gördüm ben? Yok ışıkmış ama ağzına sıçayım. Yarram bir sal beni, sal sal. Amcık ağız sal beni. Şimdi şuradan çıkabiliyoruz diye biliyorum. Çabuk ama çabuk. Ama çabuk çıkacaktın ya. Ay ananı sikeyim. Buraya gel. Yarrak gelirim oraya al. Sen gel amına koyayım. Ayağıma gel lan yarram. Buraya gel diye sikerim seni şimdi. Arkadaşlar bu oyun dediğim gibi yani böyle bir oyun. Yani bu salak bizi yine konuşamadım ama harbi sikeceğim. Bu salak bizi yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir oyun. Oyunun grafikleri gayet güzel. Ağaçlar vesaire evler ama işte bu enayi olunca bunun tadını çıkaramıyoruz. Aynen öyle. Arkadaşlar bu oyun bir de çok uzun. Yani bunun ikinci oyunu da var arkadaşlar. Bu oyunu yapan arkadaş ikinci bölümünü çıkarmış. Burada ne güzel oynuyor amına koyayım yapraklar, baksanıza. Yani oyunun grafikleri aynı çizgi film gibi arkadaşlar. Çok güzel. Gayet güzel yapılmış. Şurada bir kule mi gördüm ben? Aha vallahi billahi kule var arkadaşlar orada. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Çünkü ben bu oyunu bitiremem arkadaşlar. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Bitirmeyi deneyeceğim. Yani bitirebilir miyim bilmiyorum ama bitirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Amına koyayım dur geliyor. Geliyor kaç, şurada bir kapanış yapmayalım amına koyayım. Adam bizi öldürmesin dur. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay, ben kapatıyorum. Bu beni takip ediyor amına koyayım. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.